Ne yapmak istiyorsun?
Dudakla.
Yiğit Ali.
Benim.
Senin anneciğim, evet, bir şey demedim.
Evet, oynasın.
Efendim?
Evet, oynasın.
Birlikte oynayalım mı?
Evet, oynama.
Oynamayalım, tamam. Ama öyle kırabilirsin, dikkat et. Bak böyle kırılır anneciğim. Hadi tırı kapatalım, içine oyuncak koyalım. İster misin? Aha kırıldı. Ay. Buradan yap, buradan bak, buradan, buradan. Ah elim sıkıştı. Buradan yap bak, böyle olur. Oldu işte bak, bak oldu, bak oldu. <gasps> Aa, bu kiminmiş bu?
Benim.
Şu gözlüğü tak da bir yakışıklı ol ya.
Ne onu?
Ben takacağım. Ben takmak istiyorum.
Ona.
Ben yakışıklı olmayayım mı? Neden yakışıklı olmak istiyorum belki?
Herkese ona.
Ama üzüldüm. Neden anne yakışıklı olmasın?
Gece oynayalım.
Evet, bence birlikte oynayabiliriz. Bak bir tane de burada var.
Anladın?
Ver. Ah.
Böyle.
Evet. Oo. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Yok, yok.
Nay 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 nin nan nan nay.
Büyük.
Tamam.
Ama büyükmüş. Ama büyük. Ama büyükmüş.
Büyük müymüş o?
Büyük.
Evet, onunla oynayamayız orada değil mi? Küçüklerle oynamamız lazım. Bunlarla.
Anne bunu ona.
Evet, o da olur anneciğim.
Ama bunu
Lay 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 lay. Aa, çarptın. E benim arabamı da götürdün sen. Oo. Gitmiyor.
İşte burada. Yeter.
Orada mı? Hı.
Wow.
Hop. Aa, iki araba da yere düştü, gördün mü? Hoş geldiniz arkadaşlar. Kimler yayında? Yayınımızı beğenmeyi unutmayın. Bir ses verin, yorumlarda görelim sizi.
Bir tane burada.
Nerede?
Bak bir tane burada.
Bu olmadı. Hop. Hop. O da ne? Tamam, bunu birazdan çöpe atarız. Uykun geldi mi? Hop. Aa, düştü. Düştü. Arkadaşlar yorumlara bekliyoruz. Kimler aramızda? Bir yorum yapın da görelim bakalım. Ay düştü. Merhaba Arzu, nasılsın?
Yiğit nereye kayboldun?
Dedim.
Orada mısın? Ama araba mı oynuyorsun?
Baba onu.
Arkadaşların seni göremiyor oradan. Çok uzağa gittin. Evet arkadaşlar hoş geldiniz de. Kalp yap arkadaşlarına. Aleyküm selam Yusuf. Hoş geldiniz yayınımıza. Yayınımızı beğenmeyi unutmayın. Bakın Yiğit Ali size kalp yapıyor.
Sana.
Ben de mi kalp yapayım? Hemen. Hemen ben de şöyle kalp yapıyorum. Aa Dorukcuğum merhaba.
Dostum baba.
Dorukcuğum merhaba. <laughs>
Dostum baba. Baba.
Sansnon merhaba. Nasılsınız arkadaşlar? Aa bu arabada mı öyle gidiyordu?
Bu dede diyor.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Nasılsınız? Tatil nasıl gidiyor? Değil mi Yiğit Ali'ciğim? Parmağın sıkıştı. Gel, gel öpeyim, gel öpeyim geçsin gel. Gel anneciğim. Geçti mi anneciğim? Ama öyle yapma işte, dikkat et. Bak parmağın sıkışıyor. Olmuyorsa zorlama annem. Anneciğim olmuyorsa zorlamayalım değil mi? Ne yapayım? Kalmadı ki. İyiyiz arkadaşlar biz de çok şükür. Yani oyun oynuyoruz Yiğit Ali ile. Yiğit Ali'nin uykusunun gelmesini bekliyoruz. Böyle ana yani. Aa Yusuf neden öyle dedin ya? Neden öyle gidiyor? Aşkım kalmadı anneciğim. Baba akşam gelince alsın bize, olur mu?
Baba.
Ama kalmadı şu an. Biz az önce yedik değil mi?
Uykun geldiyse uyuyabiliriz. Evet arkadaşlar ya, gerçekten çok sıcak. Teşekkür ederiz Yasemin. Uyuyalım mı? Efendim? Oyun oynayalım. Uykun gelmedi mi hala senin? Çekilin yoldan. Evet, yoldan çekiliyorlar. Ne oldu? Kim geliyor? Miu miu miu. Tır geliyor. Tır mı geliyor Yiğit Ali? Aa, demek oradan izliyorsun bizi. Viu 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 viu. Senin ambulansın nerede? Polisin nerede? Teşekkür ediyorum Yusuf. Bu arada da üst sağdan üç köşeden yayınımızı beğenebilirsiniz. Lay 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 lay. Lay lay lay. Oo, bu ne kadar güzel bir tır. Arabaları taşıyor mu peki tır?
Taşımıyor.
Taşımıyor mu? Neden arabaları taşımıyor şu an?
Taşıyacak.
Taşıyacak mı? Hadi. Topla bakalım. Aferin.
Al.
Topladın mı? Teşekkür ediyorum. Siz de çok tatlısınız. Belini mi vurdun anneciğim? Gel.
Beni vurdu.
Gel gel gel. Popoya mı vurdun? Tamam. Oy oy oy. Tamam. Senin uykun geldi bence. Tamam tamam, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Tamam.
Anam.
Şimdi öpeyim. Tamam tamam tamam. Çok acıdı, tamam. Kıyamam, tamam anneciğim. Geçti mi? Geçti mi masaj yapınca? Geçti mi anneciğim? Çok mu acıdı anneciğim? Geçti mi?
Tamam tamam. Geçti mi peki? Öptüm, geçti mi anneciğim? Açtı mı? Acıdı mı annem? Geçiyor mu böyle yapınca? Evet, hatırladım. Deniz Defne, yorumlar açıkken çok yazıyordun. Arada yorumları açıyorum. Şu an çok açamıyorum. Tamam tamam. Ne oldu? Uyuyalım mı? Uykumuz mu geldi? Tamam tamam. Hadi uyuyalım hadi. Hadi gel gidip uyuyalım, olur mu artık? Uyumak istemedin mi? Su içeceksin. Ne içeceksin? Ha, şu an değil, birazdan. Şimdi su çok sıcak. Su çok sıcak anneciğim. Yok yok, hasta olmadı. Deniz Defne belini vurdu, o yüzden ağlıyor, bir de uykusu geldi.